Avrupa anlayışı bize gelmiş. Avrupa'ya da Yunan medeniyetinden geçmiş. Medeniyet anlayışı dedikleri. Kadını kısaca nasıl yorumlamışlar, nasıl kullanmışlar, nasıl anlamışlar? Yunan medeniyeti. Ben topladım size arkadaşlar. Kendime de bunu çok hulasa. Tarihi sayfelerinde şu kirli satırlara rast geleceğiz. Kadın bir oyuncaktır Yunan medeniyetinde. Erkeğe mahsus zevk oyuncağıdır. Kadın <coughs> şehvet aletidir. Satılabilir. Başkasına devredilebilir. Başkasına ihsan hediye edilebilir. Mirastı. Bu benim. Vefat edince varislerime kalıyor. Araplarda da bu vardı. Kadın maldı. Değil mal hakkı olması, maldı. Adam öldü mü? Babam öldü, karısı. O bana intikal ediyordu. Beni doğursa bile. Mal çünkü İsrail hala hayızlı kadın eve koymaz. Evin dışına koyar. Kocası vefat eden kadın Japonya'da kendisini yakarlardı. Tamam bitti senin işin bitti. Hayatın sebebi erkeğindir. O yoksa sen de yoksun. Şimdiden pek farkı yok ki, yalnız sistem değişmiş. Mal gibidir, idi, değil mi? Maldan farkı yoktur. Bir mal gibi kocası öldüğünde miras konar. Miras kalmış hayvanlar gibi başkasına intikal eder. Bu sayfeleri okurken insanın tüyleri ürperir. Doğuran anne ona mal oluyor. İşte Yunan medeniyeti diye dillerden düşürülemeyen o mahut medeniyetin kadına verdiği kıymet ve baha. İşte kadının mazisi.